Ben burada samimiyetle şunu söylüyorum. Biz ekonomide bir yandan tarihi seviyelere ulaşırken, rekorlar kırarken, Türkiye'yi istikrarla, güvenle büyütürken biliyorsunuz bir yandan da sekiz yıl boyunca demokrasi mücadelesi verdik. Çetelere, mafyaya karşı mücadele verdik. Hukuksuzluğa karşı mücadele verdik. Türkiye'yi bölgesinde, dünyada itibarlı bir ülke konumuna yükseltirken aynı zamanda yalana, iftiraya, karalama kampanyalarına karşı mücadele verdik. Emin olun, kuyu kazan, Türkiye'yi paçasından tutup aşağı çeken AK Parti iktidarı kaybetsin de Türkiye'ye ne olursa olsun anlayışı içinde bir muhalefetle biz bu süreci yakaladık, sürdürdük. Türkiye bugün belki daha farklı bir yerde olabilirdi. Eğer ufku, vizyonu, planı, projesi olan bir muhalefet olsaydı Türkiye'nin en azından demokrasisi bugün farklı bir yerde olurdu. Düşünebiliyor musunuz? Ana muhalefet partisinin, C H P'nin sicili darbeleri alkışlamaktan, darbelere çanak tutmaktan dolayı bozuk. Yine aynı C H P bugün iki bin on bir yılında sorumsuzca, insafsızca halkı galeyana getirmekten, halkı sokağa dökmekten bahsedebiliyor. Sokak sokak direnişi, yani eşkıyalığı teşvik edebiliyor. İşte biz böyle bir muhalefetle, böyle bir zihniyete rağmen Türkiye'yi bu seviyelere taşıdık. Siz nasıl demokratsınız ya? Sokaklara dökülün ne demek? Sokaklarda hakkınızı arayın ne demek? Bizim sandığımız yok mu? Dört ay sonra sandıklar kurulmayacak mı? Millet o sandıklarda iradesini ortaya koyacak. Demek ki kendine güvenemiyorsun. Siz zaten daha önce de sokaklara döktünüz. Yürüttünüz. Ordu göreve diye kendi aczinizi ortaya koydunuz. Bunları gördü bu millet. Böyle yaptığınız için zaten millet yüzde kırk yedi ile bizi iktidara taşıdı. Siz bu milleti ne zannediyorsunuz ya? Bazıları rahatsız ediyor. Bazı entelektüel kesim var. Hepsini kastetmiyorum. Halka bidon kafalı diyebiliyor. Göbeğini kaşıyabilen diyor biliyor. Ama halk ferasetiyle her şeyi çok açık net ortaya koyuyor.
Cumhuru aşağılamaya kimsenin hakkı yok. Cumhur gerekene gerektiği yerde dersini verir. Ve bizim iktidarımız da cumhurun takdirine evvelallah uyar. Ama sokak eşkıyalarının asla. Bunu çok açık net söylüyorum. Demokrasiyi alenen tehdit eden, hukuku alenen çiğneyen, sandık yoluyla değil, zorbalık yoluyla, seçim yoluyla değil, eşkıyalık yoluyla iktidara gelme sevdası içinde bulunan bir ana muhalefet partisi. Biz sekiz yıl boyunca olduğu gibi bundan sonra da bu tahriklere gelmeyecek, bu tehditlere boyun eğmeyeceğiz. Biz her zaman milletimize güvendik. Milletimizin engin ferasetine inandık. Birileri görmese de, birileri istemese de, hazzetmese de biz o yeniden büyük Türkiye hayalini bir gerçeğe dönüştürmek için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Gayret bizden, değerli kardeşlerim, tevfik Allah'tan, destek ve hayır duası sizden. Ben bu temennilerle sözlerime son verirken bir kez daha bu buluşmayı sağlayan Denizli'nin değerli insanlarına, sanayi odasına, valimize, belediye başkanımıza hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Borsa, ticaret odası hepsine teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdiniz. Sizlerle bir arada olduk ve yarın açılış coşkusunu da hep birlikte paylaşmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyor. Sevgi ve saygıyla sizleri selamlarken geç kalışım sebebiyle de sizlerden tekrar özrümün kabulünü özellikle istirham ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli